Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta güzel bir mod tanıtıyoruz. Daha doğrusu <laughs> tanıtıyorum. Tek kişiyim, neyse. Ee, bu modumuz arkadaşlar Blok Zırh modu. Türkçe karşılığıyla diyeyim. Yani İngilizcesi de Block Armor Mod. Güzel bir mod olduğunu düşünüyorum. Şöyle yavaştan bence modu tanıtmaya başlayayım. Burada gördüğünüz gibi envanterimde dokuz farklı eşya var. Ve bu eşyalarla bloktan zırh yapmaya çalışacağız. Güzel olacak diye <laughs> düşünüyorum. Şöyle mesela taşla başlayalım. İlk taşı kullanalım. Hatta şöyle bir şey yapayım. Ben şunları bir alta alayım. Çünkü aklımda şöyle bir şey var. Mesela kullandığım eşyayı yukarı almayı planlıyorum falan filan. Böyle şeyleri düşünüyorum. O zaman şunları bir aşağıya indirelim bence biz. Hepsini aşağıya aldığımıza göre artık yavaştan başlayalım. Mesela bir tane taştan bir pantolon yapalım diyorum. Tamam. Ee, kayasal gibi bir anlam var. Şurada rockly yazıyor. Kayasal gibi bir anlamı olabilir. Yani rock kaya, Rocky. Bir dakika, Rocky köpek ismi değil mi abi? Neyse, <laughs> kafam karıştı, ben buna takılmayayım. Şunu üçüncü slota alalım ve e, yeni tarifler açıldı. Tarif kitabını kontrol edin falan gibisinden bir şey yazdı. Tamam, bunun da bir tane pantolon yaptık. En sevdiğim blok olan andezitle hemen şöyle bir tane hop şuraya koy. Kask yapalım. Bunun cilalı haliyle bir tane göğüslük yapmak istedim. O yüzden şöyle yapalım göğüslüğümüzü. Bir tane topraktan bot yapalım. Değil mi? Bir o kaldı. Aynen. Bot yaptım. Burada huş odunu var. Huş odunuyla göğüslük yapmayı isterim de. Bir dakika. Hangisi daha güzel olur sizce? Şöyle yapalım bir. Kontrol edelim. Yalnız bir şey değil mi? Bence bu çok daha güzel. Hatta diğer ikisini, ya daha doğrusu ikisini bir karşılaştıralım bence. Şu anda ekranda her ikisinin de çalışma masasındaki halini görüyorsunuz. Bilmiyorum, kararı size bırakıyorum ama bana kalırsa diğeri daha güzel. O zaman bununla şöyle bot yapayım ya da pantolon. Yalnız bunun pantolonu cidden şey gibi durdu. Bildiğin kumaş pantolon gibi durdu, <laughs> ne bileyim. O zaman böyle bunu yaptım, bunu buraya koyayım. Bundan bir tane göğüslük yapayım. Bildiğin kıyafet niyetine şu an kullanıyoruz bütün itemları. Bundan bot şekil olabilir belki. Taştan bir şeye benziyor yalnız. Şöyle kask yapayım. Bu bildiğin yani Kask oldu abi, bildiğin kaska benzedi cidden. Demir bloğundan bir şey yapılır mı? Aha, olmuyor ya. Ben olur diye ümitlenerek almıştım bunu. Peki bundan? Ana! Tipe bak, karpuzdan, pardon şey, kabaktan oluyor. Güzelmiş. <laughs> Neyse. O zaman şunları bir yavaştan bence giyelim. Mesela önce hangisinden başlayayım? Kasktan başlayayım. Şun yani yünden kask. Ondan sonra bu. Sonra bu. Sonra da bu. Ve hepsinden deri zırh giyme sesi çıkıyor. Nedenini bilmiyorum. Öyle yapmak <laughs> istemişler ve yapmışlar. Yalnız bakın, pantolon bana kalırsa çok kötü durdu. <laughs> Nedenini sormayın, bilmiyorum. Ya bence çok kötü durdu. Aslında ne bileyim, başka bir şeyden yapsaydım olurmuş. Mesela botumuz da hiç güzel gelmedi gözüme. Neyse tamam, şunları çıkaralım bence yavaştan. Şöyle bunları giyelim. Ve yalnız hepsi gri bunların. Cilalı andezit ile normal andezit çok da farka sahip değil sanki. Şöyle karakterin her iki haline de bakın. Çok da büyük bir farkı yok sanki. Ya var da öyle çok büyük değil. Mesela bu taşa benziyor biraz. Cilalısını giyiyorum bu pantolonun. Birazcık daha pürüzsüz bir taş gibi oluyor. Ama çok da büyük bir farkı olduğunu sanmıyorum ben. En azından ya ben çok göremedim. Mod böyleydi. Ayrıyetten şöyle mesela farklı türden zırhlar da var. Ne bileyim, ağlayan obsidiyenden falan. Onun dışında karataştan, ne Glided Blackstone. Bunu hiç bilmiyorum. Ne olmuş bir karataş bu? Hiç bilmiyorum. Mesela burada Respawn Anchor falan gibi bir şey var. Ee, şey bu. Yeniden doğma sağlayıcısı. Aynen böyle bir item. Nether'da kullanılıyor. Dünyada kullanmaya çalışınca bildiğim kadarıyla patlıyor. Ee, böyle bir şeyden var. Onun haricinde mesela yataktan var abicim. Ciddi misin? Yataktan zırh. Gayet güzel. Onun dışında mesela burada ne bileyim farklı türleri de var. Red bed falan yazıyor ama bu hiç de red falan değil kanka. Neyse, Blast Furnace, maden fırınından falan var. Blast aslında patlama anlamına geliyor bir yandan. Ama bilmiyorum. Ee, ha, beyin mercanından <laughs> kask var. Beyin mercanı aslında bunu şey diye çevirmişler Türkçe'ye. Beyin mercanı değil de neydi bak unuttum şu an. Boynuz mercanı. Şu an geldi aklıma. Evet, boynuz mercanı <laughs> diye çevirmişler. Neyse burada e, ölü su yosunundan bir kask var. Ölü su yosunu, evet. Su yosununu öldürüp kendimize kask yapıyoruz abi. Baya mantıklı. E, falling yazıyor. Bir de diving suit, yani dalgıç kıyafeti diyebiliriz biz buna. Falling de düşmek demek. Ama ben yani bazı zırhları falan test ettim. Örnek şu yünden olan zırh.
Bu düşmeyle alakalı olanlar falan bir işe yaramıyor. Hatta hiçbiri bir işe yaramıyor. Sadece isim olarak mı diyeyim, yazıyor sadece orada. Bir işe yaradığını sanmıyorum. Ve de yani zaten test ettim ben bu modu biraz. Onun dışında yine yataktan zırhlarımız falan vesaire bir şeylerimiz var. Ee, bu da yatak falan filan işte. Mercandan zırh var. Her şeyden zırh var. Mesela şu ne? Ee, Dead Horn ne? Ölü korna mercanı diyemeyiz <laughs> herhalde buna. Ya horn, bunun korna anlamını biliyorum. Başka da bir anlamını bilmiyorum. Demek ki burada başka bir anlamı da var. Bunun için de aynı şekilde görüyorsunuz şurada tam olarak. Dalgıç kıyafeti falan yazılmış ve düşmeyle alakalı bir bilgi verilmiş. Ama sadece e, yazıyor yani. Bu da tüp mercanı. Hangi renk? Lacivert bir tüp mercanı. Bunda da aynı bilgiler geçmiş. Onun haricinde mesela burada e, terakotadan, sırlı terakotadan, daha doğrusu siyah sırlı terakotadan bir e, pantolonumuz var. Bir de beyaz concrete, beyaz betondan bir tane kask falan vesaire zırhlar var. Yani mesela bakın. Bu arada şuna da şuna da dikkat çekmek istiyorum. Kask diyorum, bot diyorum falan ama yani sadece bunların yapıldığını söylemek için değil. Bunların zırhı yapılıyor. Sadece kask, bot, pantolon ya da göğüslük ya da ne bileyim kıyafet, işte tunik mi denir buna bilmiyorum. Ee, işte bunlar için, daha doğrusu sadece bir tanesi için geçerli olan şeyler değil bunlar. Mesela bu ne bu arada? Brown Shulker Box Chestplate. Yani kahverengi shulker kutusu göğüslüğü diye bir item. Magma kübünden, pardon, magma bloğundan bir tane kask. Illuminated, Fiery, Flame Resistant. Fiery ateşli demek. Illuminated ne demek hiç bilmiyorum. Flame Resistant ateş dirençli, daha doğrusu e, pardon alev direnci demiş burada. Onun dışında burada da böyle bir kask var işte, set falan var. Bu da gözlemciden yapılan bir eşya arkadaşlar. Böyle hepsini göstermiyorum bu arada. Birkaç tane gösteriyorum. Ee, mesela burada da Red Nether Brick Helmet diye bir şey var. Heal Boost falan demiş. Yani can desteği demiş. Turuncu shulker kutusundan bir göğüslüğümüz, kaskımız, pantolonumuz vesaire, botumuz, işte bir şeylerimiz var. Onun dışında pembe boyalı camdan falan var. Mesela bu boyalı camı size göstermeyi çok isterim. Çünkü güzel bir zırh. Onu size göstereyim. Şuraya glass yazayım. Bunlar neden bilmiyorum ama görünmezlik falan verdi bana. Özelliğinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Mesela şöyle bir pantolonu da giyelim. <laughs> Evet, bayağı komik duruyoruz şu an. Görünmez olduk.
Ha. Zırhların iki tanesini giymemiz yetiyor anladığım kadarıyla. İki parçasını giydiğimiz gibi görünmez oluyoruz. Mesela ben bunların hepsini giydim. Süt içtiğimde ne olur? Ha, işe yaramıyor anladığım kadarıyla. Peki aklıma şu da takıldı. Effect, clear, at A diyeyim, bir şey olmaz. Always active. Aha, vallahi işe yaradı. <laughs> Mesela bakın. Normalde bu üstümüzdeki camdan zırhın bizi görünmez yapması gerekiyor değil mi? İşte bu şekilde modu resmen bug'a soktum ve şu an görünmez değilim. Ve aklıma şu da takıldı şimdi. Ben görünmez olduğumda yaratıklar bana saldırmaya çalışıyor mu? Böyle bir komutu girmezsem öleceğimi düşünüyorum. Hemen bir tane zombi spawnlayamadım. Şöyle yapayım. Aha. Oldurdum ya. Neyse. Şimdi bu beni gör... E kanka benim zırhım var. Şöyle o zaman bir survival moda geçeyim ben. Aa, çok saçma ama. Beni görmesi çok saçma bu zombinin. Peki. Aklıma şöyle bir şey geldi. Bu zombi abi böyle çekeyim ben. Mesela. Tamam. Zırhı çıkar. Bir dakika, zaten bir tanesini takmam yetiyor. Pardon, ikisini. Aa, beni görmüyor diye sevinmiştim bir de. Olmuyormuş demek ki. Neyse tamam, ölür müsün kanka? Ya da neyse tamam, geber. Şu crafting'i de kırayım, tamam. Gerek var mıydı ki onu kır? Neyse tamam, boş ver. Kırdık işte. Geri koydum. Arkadaşlar bence güzel bir moddu bu. Ee, sizler de ne düşünüyorsanız bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik ben de bu kadar. Videomu sevdiyseniz beğenip paylaşmayı ve aynı zamanda kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Hepiniz adım dibisiniz. Sizleri seviyorum.